Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim tam kıvamında ve lezzeti garanti arnavut ciğeri. Mutlaka benim tarifimi deneyin. Tavamın içerisine bolca sıvı yağ aldım ve içerisine küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Mutlaka yağınız kızgın olsun. Patatesleri tuzlamadım. Daha sonra ciğerler beraber tuzlayacağız. Ben üç adet büyük boy patates kullandım. Ve bu şekilde küp küp kestim. Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Kızaran patateslerimizi fazla yağın akması için havlu kağıdın üzerine alıyorum. Diğer patateslerimi de aynı şekilde tamamlıyorum. Geniş bir tabağın içerisine biraz un alıyorum. Üzerine doğramış olduğum ciğerlerimi ilave ediyorum. Ve tekrar üzerine un serpiştiriyorum. Ve karıştırıyorum. Bütün un her tarafına gelsin ciğerlerin. Ben yarım kilo ciğer kullandım. Dana ciğeri ve zarını aldım. Mutlaka sizler de zarını alın veya almış olduğunuz kasapta aldırın zarını. Patateslerim hazır. Unlamış olduğum ciğerlerimi de bir süzgeçten geçiriyorum ki fazla unu gitsin. Yoksa kızartma esnasında un yanabilir. Hoş bir görüntü olmaz. Bütün unu eliyorum, fazla ununu. Kızgın yağ içerisinde ciğerlerimi kızartıyorum. Ben ciğerlerimi iki defa da kızarttım. Patates kızartmış olduğumuz tavayı kullanıyoruz. Ve aynı yağı. Zaten ciğer iki üç dakikada kızarıyor. Fazla kızartmanıza gerek yok. iki dakika altında kızartmayın. iki ila üç dakika arasında yeterli olacaktır pişmesine. Çünkü yağımız kızgın ve ciğerlerinin zarı alındığı için hemen kızarıyorlar. Ara sıra karıştırarak ciğerlerimizi kızartarım. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlarda belirtmeyi, emoji kullanmayı unutmayın. Kızaran ciğerlerimi havlu kağıdın üzerine alıyorum. İsterseniz almayabilirsiniz ama ben fazla yağlı olması istemediği için aldım. Yanında bir adet kuru soğanımı piyazlık doğradım. Çok az maydanoz, sumak ve limon suyu. Hazır sumak soğanımız. Ciğerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber aynı miktarda, kekik, çok az da kimyon ilave ediyorum ve pul biber. Karıştıralım güzelce. Bütün baharat ve tuz ciğerin her tarafına gelsin. Daha sonra üzerine kızartmış olduğumuz patatesleri de ilave ediyoruz ve tekrar harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor.
Herkesin bu tarifi denemesini tavsiye ederim. Servis tabağının içerisine alın ve tam ortasına hazırlamış olduğumuz sumak soğanlı maydanozlu harcı koyalım. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Eğer tarifimi beğendiyseniz böyle tariflerin devamı için de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.